Ve Libya'ya gidelim. Libya'da sular duruldu, ülke yeniden yapılandırılıyor. Bunun için Türk müteahhitleri de devrede. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan iş adamlarıyla birlikte Trablus'a gitti. Türk firmalarının restore ettiği okulun açılışını yaptı. Çağlayan'la görüşen Libya Ulusal Geçiş Konseyi Başkanı Mustafa Abdülcelil, Türk şirketlerini bir an önce Libya'da görmek istiyoruz dedi.
Devrimden sonra Libya'nın yeniden yapılanması için Türk iş adamları devrede. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan beraberindeki iş adamlarıyla birlikte Libya'ya gitti, hasar gören binaları gezdi. Çağlayan, Türk iş adamlarının restore ettiği okulun açılışını yaptı.
Hayırlı uğurlu olsun. Gerek okul, gerek karakol, gerek adli bina, gerek cami olmak üzere tüm binaların yapım töreniyle beraber sizlerle birlikteyiz. Tamamını hiçbir ücret almaksızın Libya ve Libya halkına ücret almaksızın yapan müteahhitlerimize gönülden teşekkür ediyorum.
Kaddafi'nin devrilmesinden sonra Libya'nın tamiri tüm hızıyla devam ediyor. İşte arkamdaki Tajura Merkez Okulu da Türk müteahhitleri tarafından üç ay gibi bir kısa sürede restore edilerek tamamlandı.
Geçtiğimiz günlerde mal varlıklarına el koyma kararı kaldırılan dokuz Türk şirket de gündeme geldi. Libya Ulusal Geçiş Konseyi Başkanı Mustafa Abdülcelil, Türk firmalarına geri dönün çağrısı yaptı.
التي قامت بهذه الصيانة المجانية كان أساسا متينا لعلاقات قوية مستقبلية بين الشعبين.
Türk şirketlerine sesleniyorum. Libya hükümeti bu şirketlerin bazı hak edişlerini vermeye hazır ve buradaki işlerine devam etmelerini beklemektedir.
وقام للشركات التركية المتعاقدة على مشاريع في ليبيا في السابق.
Libya halkı da bir an önce Türk şirketlerini görmek istiyor.
Türk firmalarının hak edişlerini alması için sürecin nasıl işleyeceği de belli oldu. Önce ortak komisyon kurulacak, ardından yapılan anlaşmalar incelenecek. Ödemelerin ne zaman olacağı ise Libya Maliye Bakanlığı ile yapılan görüşmeler sonrası netleşecek.
Sevgili seyirciler, Yunanistan